Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün köprü yapacağız. Evet. Şöyle şuraya küçük bir köprü yapayım dedim. Şu şuraya bir geçişimiz olsun. Bir geçişimiz bir de gelişimiz. Tü, tü, tü. Ne diyorum ben ya? <laughs> Şunu ve onun için taş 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 taş. Taş yok. Bunu bu sefer hangi hangi neyden yapabiliyor? Hangisinden yapsak? Şundan olsun ya. Değişik bir blok seçtim. Blok yapacağım. Şu bloğu seçtim herhalde. Jungle aynen. Ha, bir tane daha bir şey lazım. Bize çit. Çift. Çift. İşte jungle, finch. Jungle, jungle tamam. Şimdi. Bir dakika ya. Lütfen bir durur musun? Durur musun? Durur musun? Bana. <laughs> Jungle. Tamam. Şimdi şöyle baksam. Tamam da. Şuraya. Şöyle. Oldu bence. Şu jungle. Jungle, jungle. Bakın arkadaşlar, bence mükemmel olacak. Tam denk geliyordur inşallah. Bana gelme lan. Ee, şimdi bu kadarla da kalmıyor. Şuraya bunu koyduk. Tamam. Şimdi şunu şuraya geri alalım. Şuraya. Şimdi çıp tıp. Hmm. Bekle. Heh, şimdi şunu buraya koyduk. Ne? Bir dakika. He, çünkü yanında bir şey yok. O, o yüzden ben şu. Bir, bir, iki, üç. Şimdi bir dakika. İki, üç herhalde bu değil mi? Yok. Tamam bu.
Ben bunu buraya koyduğumda bunun buraya koyulması e, gerekiyor. E, koyamıyorum. O zaman e, biz de böyle yaparız. Evet, köprü. Şuraya bir kır. Tamam. Gene koyamıyorum ya. Ben şuraya koydum. Altında illa bir şey mi olması gerekiyor? Şimdi. O akıllıysa biz de akıllıyız. Evet. Buranın açıldığına bakmayın. Bir dakika ya, ne oldu? Geri gelir misin? Ha, takılı kalmış. Ben de niye attı dedim. Şimdi görevimiz biraz uzun olacak. Bir dakika. Seni kırdığım an üstteki kafa duran korkuluk. Yok. Şöyle. Şimdi yanlış yere koydum. Bilir misiniz? Bence mükemmel oldu. Peki. Bir dakika, ben bir şey merak ettim. Şimdi şöyle koydum. Şimdi seni kırıp şişenin üstüne koyarsam. Aa, oldu, bir dakika. İyiymiş. Ya açılma. Nasıl gözüküyor? Şöyle geldim. Neden yürümek istiyorum? Koruyor mu? Koruyor. Tamam abi. Görev. Görevimiz başarılı. Bence bir dakika. Bence şu sonunda yok, oraya değil, şuraya. Şunları koyalım ki daha gerçekçi gözüksün. Bir de şunu hop. Tamamdır. Şimdi öbür tarafa geçiyorum. Üf, Tokyo yapıyorum mübarek. Ben niye koyamıyorum ya?
Köprümüz hazır. Şöyle bir sabah gözüyle bakalım. Füze gibiyim ben. Ne yapıyorsunuz? O sesi miydi lan? Ben at çıkarmayı unuttum. Neyse. E, haydi. Şunu kıracağım be. Kırdım mı? Evet kırdım. Mükemmel. Şunu elimden bırakabilir miyim? Şöyle şuna pit. Bırakın beni şuraya. Çıkar mısın? Ben uyuyabilir miyim? Mösyö de mi? Onların dilinde herhalde günaydın demek. Bilmiyorum. Ne diyorlar onu da anlamıyorum. Ama galiba onların dilinde merhaba demek. Ya da günaydın. Bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle köprümüz hazır. Evet. Dönüyorum. Ben buradan bıktım. Allah! İstediğiniz zaman böyle bir şey de yapabiliyorsunuz. Köprü intiharı. Ne diyorum ben? Bir şey söyleyeceğim. Köprünün... Kapanır mısınız lütfen? Hı, köprünün dışından gidebiliyor muyum? Şu an ben dışındayım. Vallahi gidebiliyorum ya. Şu an bak. Şöyle bakıp üstünde falan diyenler olacak da. O olmayabilir yani. Ne bileyim, ben kendi kafam. Ben bilmiyorum ya. Şu arada bu nehir nereye kadar gidiyor böyle ya? Üf bak. Şuradan mükemmel bir tren yolu geçer ha. Şöyle bir. Aa, çok iyi fikir. Şuradan ondan sonra uçar böyle, uçarak gider. Şuraya girer. Ama buradan da çıkamaz. Böyle. Neyse, bu nehir nereye gidiyor çok merak ettim. İşimiz bu değil ama çok merak ettim. Niye ben ondan dolaşıyorsam? Bu ara drift atıyorum bak. Tokyo yanına yapıyorum. Kesin bir tane şeye bağlanacak. Denize. Aa, Allah Allah. Devam. Bence ben yerimi kaybedeceğim ama neyse.
Oo, yeni bir yerde buldum. Burada arkadaşlar. Aa, yeni orası yeni şehirdi ya arkadaşlar. Şimdi o yeni şehir kalır. Biz buraya bir tane yol yaparız. Tren yolu. Diyelim ki buydu lan değil mi? Tren yolu yaparız. Ondan sonra oraya kadar gideriz. Ve orada yeni bir şehir olur. Yani o yeni şehirde oraya da başka bir yer isim koyarım ben. Tamam, bak. Buldum. Bu arada köprüm çok güzel oldu. Bu arada bir tane daha e, yeni şehir videosu çekeceğim. Ya şu çok güzel. Çok, çok, çok güzel. Heh, çok kötü gözüküyor. Onu da çekeceğim. Ondan sonra e, yarın yeni bir video çeker miyim? Yani yeni bir oyun. Yeni, yeni video çekeceğim de bunu çeker miyim? Kararsızım. Bu arada bu buraya kadar gidiyor mu ya? Üf, aklıma mükemmel bir fikir geldi. Bir şey söyleyeceğim. Aa, o bölümde de onu ne yapacağımı buldum. Sen nesin lan? Doğru mu görüyorum ben? Kafasına bal kabağı geçirmiş köy uzun burunlu zombi. Kardeşim o uzun burun ne öyle? Yanıyorsun Fatih abi. Yardım edeyim sana inşallah. Ben sana yardım edeyim hemen. Adam yardım istedi. Ben, ben yani ben bir şey yapmadım. Kendisi yani benden yardım istedi. Neyse arkadaşlar, ha, dur. Şu an alakamız burada. Neyse arkadaşlar, videomuzdan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Mobizene basmadım. Bay bay.